Kurban olam kalem tutan ellere. Katip arzu halım yaz yâre böyle.
Şekerlere ezeyim şirin dillere.
Yüzü güzel olana 40 günde doyarsın da, gönlü güzel olan memlekete 40 yılda doyamazsın. Ben havası sert, insanı mert, yiğit olar diyarı Sivas'tan Süleyman Kul. Şu an Sivas'ta ikamet ediyorum. İlkokul, ortaokul ve liseyi Sivas'ta tamamladım. Hatay, İskenderun Teknik Üniversitesi Harita ve Kadastro bölümü mezunuyum. Şu an Erzurum Atatürk Üniversitesi Açık Öğretim Fakültesi Tıbbi Dokümantasyon ve Sekreterlik bölümünü okuyorum. Gençlik ve Spor Bakanlığı ile ilk olarak Damla Gönüllülük Projesi ile yollarımız kesişti ve daha sonra yerelde gençlik merkezleriyle tanıştım. Burada yapılan Merkezim Her Yerde, sokak oyunları, şehitlik ziyaretlikleri, çevre temizliği, kitap okuma halkaları, akıl ve zeka oyunları, vizyon kulübü eğitimleri, yeşil beceriler projeleri gibi birçok etkinlikte aktif gönüllü genç olarak görev aldım. Ardından 107. dönem Aydın Damla Ulusal Projesi'nde Türkiye'nin birbirinden farklı şehirlerinden gelen 40 gönüllü arkadaşım ile beraber 10 gün boyunca gönüllülük faaliyetleri gerçekleştirdim. 2022 yılının Ağustos ayında kamp liderliği eğitimini aldıktan sonra Kırşehir, Antalya, Gaziantep gibi kamp alanlarında liderliğimi gerçekleştirdim. Burada anladığım, bir çocuğu mutlu ederken o çocuğun yüzündeki gülümsemeyle aldığın huzur ve sevinçle kalbin sevgiyle hissetmesidir. Benim bu hayattaki amacım çocukların ve gençlerin her zaman yanında olmam gerektiğini anladım. 6 Şubat 2023'te ülkemizde gerçekleşen depremde Kahramanmaraş, Elbistan, Gaziantep, İslahiye'de arama kurtarma ve insani yardım faaliyetlerinde görev aldım. Tarihiyle, kültürüyle, gelenek ve görenekleriyle medeniyetler şehrimizi geliştirmek için milli mücadele bitmeyen yolculukta öğrendiklerimi Sivaslı gençlere aşılamak için Sivas İlimi ve Gençlik Merkezimize en güzel temsil edeceğimi düşündüğüm için 2023 yılı temsilci genç adayıyım. İçini sevda yakmış, dışını ayaz. Baş eylemez haksızlığa, delidir biraz. Dudağında bir türkü, elinde de bir saz. Onun adına bizde Yiğido derler. Aşık Veysel'in de dediği gibi Sivas'ın yollarına çıkayım dağlarına. Bırak ben beni vuran ölüm
Bunda Benim işim, sevişim, dostun evi gönüllerdir. Gönüller yapmaya geldim. Yunus Emre aşık olmuş, maşuka derdinden ölmüş. Gerçek yerin kapısında canım arz etmeye geldim.